Herkese merhaba, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Su dalgalarındaki soru çözümünün ikinci kısmındayız. Burada daha ziyade işte yani derinlik ve dolayısıyla kırılma, hızın değişmesi üzerinde duracağım. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Onda da yansıma üzerinde durmuştuk. Şimdi ise kırılma üzerinde duracağız. Şimdi bakalım burada neler olup bitiyor. Şimdi bir tane dalga leğeninin üstten görünüşü verilmiş. İşte sol tarafta bir tane kaynak var. Doğrusal su dalgaları etrafa yayıyor. Şöyle bir görüntü olmuş. Şöyle bir görüntü olmuş. Şimdi üstten görünüş bu şekilde ise diyor, MN kenarına doğru giden dalgaların bu şekli almasının sebebi nedir diye soruyor. Bunda tamamen hani 1, 2, 3 yazıp da doğru yanlış demek istemedim. Tamamen bizim yorumumuz olsun istedim. Şimdi baktığınız zaman bu tarafa doğru yani giderek giderek yani ilk gönderilen dalgalara bakalım. Bunlar bu mesela ilk gönderilen dalga. Şu ilk. İşte bu ikinci, üçüncü ve dördüncü. Ondan sonra bu da son gönderilen dalga. Bunu neden yazdığımı birazdan daha iyi anlatacağım. Şimdi bunun bir sebebi arkadaşlar derinliğin değişmesidir. Eğer derinlik değişirse, mesela derinlik artarsa, dalga leğenindeki su derinliği artarsa dalgaların hızı artar. Hız artarsa o zaman biz ne yapıyoruz? İşte şöyle bir hatırlatma yapalım. V eşittir lambda F. Frekansın sabit olduğunu düşünürsek, bu arttığı zaman arkadaşlar o zaman da lambda artacaktır. Yani bir nedeni derinliğin giderek hani MN kenarına doğru derinliğin artması olabilir. Derinlik MN kenarına doğru artmış olabilir. Evet, şöyle bir şey. Sonra ikincisi, bu birincisiydi. İkincisine bakalım ne olur. Şimdi daha değişik bir şey. Bu sefer derinliği sabit tutayım. Bakın ne olacak. Derinlik sabit olsun. O zaman bu niye böyle olacak? Şimdi ilk gönderilen dalgalar bunlar ya. İlk gönderildikten sonra ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü ve sonuncuyu böyle ilk gönderilen bu. Yavaş yavaş frekansı arttırırsam ne olur arkadaşlar? Bakın şöyle bir şey yapalım yine. V eşittir lambda F ya. Şunu sabit yaptık. Derinlik sabit olunca hız da sabit oldu. Onda bir sıkıntım yok zaten. Yukarıda da yazmıştım. Bu sabit şimdi. Bu sabit. Siz giderek frekansı arttırırsanız o zaman lambda da giderek düşer. Yani buraya baktığımızda ilk dalgam bu. Sonra ikinci gönderdiğim dalga, üçüncü gönderdiğim dalga, aralar giderek küçülüyor. Yani ilk dalgadan bakın şöyle yapalım. İlki bu yalnız, dikkat edin.
İlk dalgadan, ilk dalga burada gösteriyor zaten şekilde. Son dalgaya doğru, son dalga. Evet, son dalga. Ne olmuş orada? Lambda yani sonuçta küçülmüş. Bu da şu anlama geliyor. Frekans arttırılmış. Yani son dalgaya doğru. Yani giderek ilk önce yavaş yavaş böyle aralıklı aralıklı vurmaya başlamış ama sonra giderek tık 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 tık, hani sonda kaynağa yakın olan yerde kesinlikle frekans arttırılmış. Bu şeklin bu hale almasını sadece şu iki yani yolla sağlayabilirsiniz. İkisini de incelemiş olduk. Bundan sonrasındaki söylenenler yalan olacaktır tabii ki de. Şimdi bakalım burada neler olup bitiyor. Evet. K ortamından L ortamına geçen dalgalar için hız ve frekans falan filan. Şimdi arkadaşlar bu hatırlatmayı yapabiliriz. Hızı ortam belirler. Ortam belirler. Bu bütün yani istediğiniz elektromanyetik dalga, deprem dalgası, su dalgası, yay dalgası, ses dalgası, ip üzerinde oluşturulan dalga bilmem falan. Ortam belirler ya. Ortam artık neyse onun hani değişkenleri nelerse yani ortam belirler. Ondan sonra frekans bunlar çok sık gelir, çok şaşırtır insanı, nedenini bilmiyoruz. Kaynak belirler. Kaynak belirler. Şimdi bu soruya baktığınız zaman yani bu tarafa doğru yani buradan gönderilmiş işte şöyle bir tane yani sonuçta dalga var. Yani bu dalganın K'den L'ye geçerken başına gelenler yani anlatılıyor burada. Şimdi frekans niye değişsin ya? Kaynak değiştirmediği yani zaman frekans sabit, yani frekans sabit. Kaynak ellemediği sürece, kaynak değiştirmediği sürece tabii ki de ne olacak? Sabit kalmaya devam edecek. Şimdi bu tamam. Bu tamam. Ondan sonra ikincisi hıza bakacağız. Zaten bu hız değiştiği için bütün bunlar başıma geliyor. Şimdi biz onu şöyle anlatıyorduk değil mi? O zaman şöyle bir şey yapacağız. V derin, evet, V derin büyüktür V sığ. Bizim olayımız bu. Değil mi? Derindeyken hızımız sığ'a göre daha fazla. Şimdi biz bir bakalım hani bu dalga herhangi bir şey yapmasaydı nasıl oluyordu? Nasıl duracaktı? Şöyle bir bakalım. Şöyle bakıyoruz. Şöyle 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 bakın. Bu vatandaşa dokunmasalardı, madem ben hani K ortamından geldim ya, K ortamındaki yani su dalgası orijinal su dalgası. Yani bıraksalardı bizi böyle olacaktık. Ana bir bakıyorum bu dalga geride kalmış. Yani gayet gayet şöyle yani geride kalmış. Şunu da yazayım buraya. Geride kalmış.
Yani o zaman burada bu arkadaş yavaş kalıyor. Yavaş kalmış. Yavaşlamış. O zaman bu yavaşladığım yer neresi olacak? Sığ olacak. Bitti işte soru. Burası sığdır. Şunun geride kalmasını hiç öyle alfa beta falan filan hiçbir şey yapmadım bakın. Yani orijinal durumu gösterdim. Geride kaldığını vurguladım. Geride kaldığına göre yavaş gidiyor demektir. Yavaş gidiyorsa sığ ortamda demektir. O zaman hız için ne söyleyeceğiz? VL büyük VL Ü VL küçüktür diyelim. Hadi bozmayalım ortamı. VL yani orada K'den daha yavaş kalıyor. Bunu söyleyebiliriz. Geçelim gidelim buradan da. Böyle basit sorulara basit cevaplarımızın olması lazım. Evet. Sonracığıma bakalım burada neler olup bitmiş. Burada iki tane vermişler şöyle. Şurası lambda denmiş. Burası da işte lambda 2 denmiş. Lambda 2 soruluyor. Bakın şöyle bir yaptığınız zaman şöyle şu çizdiğim yer lambda 1. Şöyle yaptığınız zaman şu çizdiğim yer lambda 2. Burada ortak hipotenüslü iki tane dik üçgenim var. Bak biri bu, biri de bu. Burası 37 ise şurası da 37'dir. Hiç sorun olmaz. Biz şimdi bunda ne demiştik? İlk önce hani nereden geliyorsan onu yazacağız. Sin 53 evet bölü sin 37. Bunların oranı her şeyi verecek yani her şeyi. Lambda 1 bölü lambda 2'yi verecek. İstersen V1 bölü V2'yi verecek. Ne yapıyorsan yap. Bunlar da var. Burası o zaman 0,8 bölü 0,6. Nefis. O da işte 4 bölü 3 olsun. Hemen uzatmadan lambda 1. Şimdi bunu yazacağım. Lambda 1 bölü lambda 2 yazacağım. Lambda 1 kaçtı? Verilmiş. 12 bölü lambda 2. Bu kadar. Hani şekil korkutucu gözüküyor ama aslında öyle değil. Bu 4'ün 3 katı oluyor. Bu da 3'ün 3 katı olacak. 9 santim olacak. Bu kadar basit. Aynen öyle. Lambdamızı da bulduk. Devam edelim. Bakalım. Şimdi şöyle bir şey. Hoppa. Bakalım şimdi. Bu biraz zor bir soru arkadaşlar. Bunu LYS'ye hazırlanan arkadaşlarım için yaptım. Yani şu ana kadar yaptığım her soru arkadaşlar. Ama her soru hem okul sınavında da çıkar hem de yani sonuçta LYS'de çıkar. Kimse kimseye acımıyor arkadaşlar. Mesela sen 10. sınıfsın. Sen kendi içinden diyorsun ki ya ben daha alan seçmedim. Yani niye bize bu kadar zor soruyorlar? Sınıfınızda yani mesela diyelim denk gelir ki duyuyoruz, görüyoruz. 3 tane arkadaşınız var, tamam mı? Yani 25 kişilik sınıf, 30 kişilik sınıf, 3 tane eşit ağırlıklı seçecek adam var. Geri kalanlar sayısal olduğu için öğretmen kasıyor yani. Kimse kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Şimdi o noktada öğretmen mesela işte boşluk doldurma soruyor, efendim doğru yanlış soruyor, eşleştirme soruyor. Her türlü yani böyle sözel puan numarasını yapıyor. Oradan da sana gelecek puan topu topu 10 puan yani. Ondan sonra klasik sorular başlıyor. Ondan sonra böyle Arka tarafa aslında test sorusu olmayan ama altına sadece 5 tane seçenek yazıldığı için test sorusu olan sorular geliyor. Hepsinden var yani şimdi. İster klasikte sorar, ister yani sonuçta test sorusunda sorar. Al bakalım işte. Test sorusu da olur, klasik soru da olur. Ama bu testte daha yatkın hangileri olabilir diye. P bölgesi için olabilir sorusu bu arkadaşlar. Olabilir. Yani tamamen hayal gücünle yani sınırlı olacak. Şimdi sen giren su dalgalarının doğrusal olduğunu görüyorsun, tamam mı? Şimdi kutunun çıkışında da böyle bir şeyler oluyor. Şimdi bu bölgenin içerisinde mercek şeklinde bir yer var, tamam mı? Bunun nasıl olacağına bakacağız şimdi. Şimdi şöyle olamaz mı? Şöyle geldi mesela, şöyle diyelim ki hani mercek gibi düşünüyorum. Asal eksene paralel gelenler, asal eksene paralel gelenler şöyle bir şey yaptı. Şöyle bir şeyler yaptı. Burada toplandı. Tam şurada kutunun dışında bakın öyle. Kutunun dışında şöyle bir şeyler olmaya başladı ve oradan hani böyle büyüyerek dışarıya çıktılar. İstersen şurada da olur. Mesela burada odaklanabilirsin. Ben hani bunun nerede odaklandığını bilmiyorum ki. Buradan itibaren mesela şöyle de olur. Bak sen sonuçta kutunun dışında şöyle şeyleri görürsün. Bu olabilir. Peki bu olur mu? Bu olur mu? Ona bir bakalım şimdi. Bence bu da olur. Bakın yani ilk önce hani asal eksene optikten yardım alıyorum. Asal eksene paralel geldiğini biliyorum. Doğrusal su dalgaları optikte, mercekte asal eksene paralel gelenin odakla ilgisi vardır tadında gelecek karşınıza. Böyle geldi mesela asal eksene paralel. Ondan sonra şuradan bir yerden işte kendine şey yaptığı odaktan geçecek şekilde böyle çıktı dışarıya. Sen böyle böyle hani bunu şöyle görürsün. Dışarıya çıkınca buna benzemiyor mu? Bu da oldu. Bu da oldu şimdi. Şimdi bu tehlike. Bu da olur. Ona bakarsan bak hepsi olmaya başladı sırayla, dikkat ederseniz. Yani hepsi oluyor gerçekten de. Şu da oldu. Şimdi buna bakıyorum. Derin yazıyor içinde. Karakter değiştirecek. Şunun aynısı işte. Şunun aynısı. Şuradan şöyle gönderirsin. Şöyle olacak. Bu da böyle olacak. Buradan çıkınca şöyle şöyle devam ediyor. İşte bunları yine gördün. Bunların hepsi olur arkadaşlar. Nerede odaklandığına bağlı olarak. Yani kesinlikle ve kesinlikle. Mesela bakın şu yanıltıcıdır. Şu tehlikeli. Acayip tehlikeli. Yani bu da olur dedik ya. Bu acayip tehlikeli olan. Neden? Çünkü sen burada beklentin şu yönde. Ya bunlar odaklanır, küçülür ki. Belki de şu tam odaklandığı noktadan sonraki kısmın resmi olabilir bu. Nereden bileceksin değil mi? Bu o anlamda olabilir arkadaşlar. Bu sorunun yanıtı varsa 1, 2, 3 yani hepsi anlamında olacak. Devam edelim. Devam edelim.
Şimdi buna baktığımda ne olmuş? İşte şekildeki doğrusal su dalgasının geçişi verilmiştir. V derin bölü V sığ oranını söyleyiniz diyor. Şimdi gelen su dalgasının ortamları ayıran çizgiyle yaptığı açı güzel. Bak şimdi bu güzel bir şey. Şu arkadaşlar sizin gelme açınız. Gelme açısı. Bu benim işime yarıyor. Yani bununla orantılayacağım. Ama burada tuzak var. Biz böyle çalışmıyoruz. Su dalgasının engelle yaptığı açıyı istiyoruz. Şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Şu yani dalganın doğrultusunu ortamlara ayıran çizgiyle buluşturacağız. Burası da 37 olacak. Şöyle bir şey oldu. Pekala. Bu da olduktan sonra bu da sizin ikinci açınız oldu işte. Bu da kırılma açısı. Kırılma açısı. Kırılıp da diğer ortama geçen su dalgasının ortamları ayıran çizgiyle yaptığı açı bizim işimize geliyor. O zaman burada sin alfa bölü sin beta, hani klasik anlamda yazıyoruz, eşittir V derin bölü V sığ yazılabilir. Bu durumda ne olacak? Sin 53 başta geldi. Sin 53 bölü sin evet 37 şöyle bir şey olacak, eşittir V dalga, V dalga yalnız V derin, ben bunu uzun uzun yazayım da başka bir şeyler söylemeden, V sığ, tamamdır. Buradan da galiba uzatmayalım. Yeterince uzattım galiba. Evet, burası 0,8'di. Şu değil mi? Şu 0,8'di. Bunların hepsi bize verilmek zorunda. Bu da 0,6 idi galiba. Evet, o zaman burası 4 bölü 3 eşittir V derin bölü V sığ oluyor. İşte oranımız da bu şekilde geliyor yani. Pekala. Evet. Alabilirsek. Evet, şöyle bir şey. Bu. Bakalım burada neler olmuş. Su dalgalarının sırasıyla KLM ortamlarındaki durumu verilmiştir. Derinlikler. Yani ne demek, ben kısalttım tabii soruyu da. Şuradan K ortamından gönderilen hani su dalgaları var. Önce L ile tanışıyorlar. Sonra da kısmen M ile tanışıyorlar. Bir zahmet derinlikleri söyler misin? Yani işte şöyle yapacağız. Derinlik mesela şöyle yapalım. Derinlik azalıyorsa dolayısıyla hız azalır. Hız azalıyorsa doğal olarak da lambda azalır. Yani böyle bir şey. Ya da tam tersi, yani bir şekilde bulacağız. Şimdi şuraya baktığımda ilk tanıştıkları yerde hemen bak, ben açıya maçıya takılmıyorum. K'den gelen dalganın orijinal duruşuna bakıyorum. Bakın burada olması gerekirken şu kısım olması gereken noktaya göre geride kalmış. O zaman bu ortam daha önceki ortama göre yavaş gidilen ortam. Yani L ortamı K ortamına göre sığ oluyor. Bunu hemen söyleyebiliriz. Hemen burada yaptım. V yazıyorum yani, neyse. Sığ ortam şöyle yazalım. V yazmaya gerek yok. Yavaş kalmış. Oradan da geçebilirim de. İsterseniz ilk önce hızları yazalım. VL küçüktür VK oldu. Bunu bir buldum. Sonra buraya bakıyorum. Artık hani L ile M arasında ilişki kuracağım. Burada da L'deki dalganın hani duruşuna bakıyorum. Böyle bir şey olması gerekirken anam bu da geride kalmış bakın.
Bu da geride kalmış. O zaman M ortamı L ortamına göre değil mi? Geride kaldığı için daha da yavaş oluyor. O zaman VM, VL'den de küçük oluyor. O zaman galiba VK, VL, VM yazdık. Hızı belirleyen de derinlik olduğuna göre o zaman HK, HL, HM öğretmenimiz böyle isteyebilir. Hani ona göre kesinlikle yazmak lazım. Hiç buralarda açılara bulaşmadan soru çözdük farkındaysanız. Hem yine okul sınavında test olursa karşınıza gelebilir. Hem de garantili bir şekilde LYS'de önüne gelebilir yani gayet. Şimdi evet, bu ayrılma dediğimiz bir olay vardı. Hani öyle kolay kolay karşına gelmez demiştim. Ben bir tane olsun yine de soralım istedim. İşte sorduk. Hani boyumuzun ölçüsünü alalım diye. Bir tane ne olur ne olmaz sordum. Şimdi arkadaşlar çok tehlikeli bir şey. Bakın tekrar anlatıyorum ben burada. Şimdi siz böyle geliyorsunuz. Bu gitmek istediğiniz yol. Şu normal. Bak bu normal. Bu normal. Bu gerçek arkadaşlar. Optikte böyle oluyor. Şimdi kırmızı buraya gidiyor. Mor buraya gidiyor. Burada kırmızı var. Burada mor var. Tamam mı? Sizin betanız şu. Şimdi kırmızıdan mora doğru gittikçe frekans artıyor. Frekans artınca sizin beta yani kırılma açısınız küçülüyor. Ama şöyle demiştik, şöyle demiştik. Yani şunu aklınızda tutun. Yani böyle bir olayın hani güzelliğinden, iyiliğinden değil, sorarsa yamulmayın diye. Yani şimdi optiğe göre tam ters sonuç veriyor. Yani sen burada, sen burada, ben tekrar yapıyorum. Şöyle bir şey gönderdim mesela diyelim ki. Şuradan gönderiyorsun. Eleman hani buraya doğru gidiyor. Şöyle bir şey geldi burada. Şöyle yaptı, tamam mı? Burası mesela derin. Burası sığ. Şöyle bir şey. Böyle yaptı. Sen buradan gönderdiğin dalgalar için frekansı arttırırsan burada şöyle bir şey oluyor. Yani şurası açı olarak hani açı olarak beta ya. Burası alfa ya. Bu beta kırılma açısı. Şöyle bu birazcık öne doğru geliyor. Beta'yı büyütecek şekilde geliyor. Yani sen frekansı artırınca beta'da büyüme oluyor. Yani şuna göre terstir. Şunu hatırlayın. Bunu optikten bilmek zorundasınız zaten. Burada da onun tersiydi diye yanıt verebilirsiniz diye hani artık pratik hale getirelim. Sorarsa yanıltmasın. Mantıkla bulamazsınız. Çünkü tam tersi oluyor optiğe göre. Şimdi kaynağın frekansı arttırılırsa lambda bilmem ne bilmem ne. Ya kaynağın frekansı arttırılırsa ilk önce oradan girelim. Gelme açım niye değişsin ki yani? Alfa sabit. Yani onu hemen bir şöyle yazalım. Alfa değişmez. Değişmez. Bunu yazdık. Ondan sonra lambdaya bakalım. Lambdaya bakalım. Şimdi lambda ile ilgili olarak şuna bakıyorum. V eşittir lambda F ya. Derinlikte herhangi bir değişim olmadığı için burası sabit. Frekans artarsa lambda azalır.
Frekansı artırdığını söylüyor. Bu azaldığı. Ve sırada işte beta geliyor. Beta'yı da zaten burada konuştuk. Beta'nın arttığını söylemiştik. Ona artık yapacak bir şey yok. Buradan karşılaştırmalı olarak yapacaksınız. Yani şunlar birazcık daha doğrulacak böyle. Doğrulma olacak şöyle. Şöyle. Evet. Biraz daha böyle ileriye doğru gidiyormuş gibi olacak. Devam ediyorum. Bakalım burada neler olmuş. Evet, bakalım neler olmuş, neler olmuş. 1, 2, 3 nolu ortamlardan hangileri? 1, 2, 3 derken şu mercek şeklindeki ortamlar. Hangileri içinde bulundukları ortamdan daha derindir? Şimdi ortamdan derin olmak, yani hangisinin içine derin yazacağız? Şimdi buraya bakıyorum, gelmiş. Kendi özelliğini gösteriyor mu göstermiyor ona bakalım. Kendi özelliğini gösteriyorsa içinde sığ yazmak zorunda. Tam tersi ise artık yani bizim yanıtımız olacak. Şimdi gelmiş, asal eksene paralel gelen ışın odakta toplanır, odaklanır. Bunun içine sığ yazmak zorundayım ben. Kendi özelliğini yani göstermiş. Neye göre sığ? Dışarıya göre sığ tabii ki de. Şuna bakıyorum. Normalde ne olması lazım bunun? Mesela yani böyle bir özellik değil. Bakın normali zaten burada asal eksene paralel gelen, yani o hepsi ters olmuş bunlara. Kaç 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 falan diyormuşum. Şuradan böyle geldi. Işığı dağıtması lazım. Beklentimiz hani şöyle gitmesi lazım. Hani şöyle şöyle dağıtaraktan, hani kalın kenarlı mercek ya, ıraksak mercek, hani benzeri davranış gösteriyor ya, ışığı dağıtması lazım. O zaman su dalgalarında böyle olması lazım. Ama bu gitmiş ince kenarlı mercek gibi odaklamış. O zaman bunun içinde derin yazıyor olması lazım. Çünkü karakter değiştirmiş. Hangileri bulundukları ortama göre daha derindir? İki şimdilik yanıt oldu. Şimdi buna bakıyorum. 1 numarayla 3 numara birbirine göre ters. Normalde senin odaklaman gerekiyor bunu. Çünkü ince kenarlı mercek şeklindesin ama ne yapmışsın? Dağıtmışsın. O zaman burası derin ortam oluyor. Şöyle bir şey. Hangileri daha derindir? Aha da bu daha derindir. Devam edelim. Evet. Şimdi gelelim şöyle enteresan bir soruya. Bu değişik bir soru arkadaşlar. İki türlü çözülebileceğini göstereceğim ben. Yani şimdi çok belirgin bir şekilde hani böyle merceğe tam anlamıyla benzeyen bir şey yapmamışlar da buradan derinden gönderilen şeyler var. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle yapacağım. Şuradan ne istiyor peki? Dalgalar sığ ortama geçince nasıl bir şekil alır? Şuradan şöyle bir çizgi atarsam. O zaman bu taraf ne oluyor? Bakın şurası. Şurası ne oldu? Sığ oldu. Karşımda ince kenarlı bir mercek var. Dikkat ederseniz kenarları sivri, bakın. İnce kenarlı bir mercek var ve içinde sığ yazıyor. O zaman ben hani bunların odaklandığını söyleyeceğim böyle ve buradan geçtikten sonra şöyle olduğunu söylerim. Bu şekilde soruyu patlatabilirim. Bu birinci çözümü. Bu birinci çözümü. Bir de isterseniz şöyle de düşünebilirdiniz. Şuradan bir tane çizgi çekersiniz. Şuraya bakın.
Bu da kalın kenarlı mercek gibi oldu. İçinde ne yazıyor? Derin yazıyor. Kalın kenarlı mercek normalde ışığı dağıtır. Ama içinde derin yazdığı için tekrar ne yapacaktır? Su dalgalarını tek bir noktaya odaklayacaktır. Şekil ne oldu işte? Hani şöyle bir noktaya odaklanan su dalgaları olacak. Şöyle de devamı da gelebilir seçeneklerde karşınıza ne çıkarsa. Şunu görürseniz sadece işaretleyin. Ama bazen böyle hem o tarafı hem bu tarafı böyle hani burada odaklandıktan sonra bir de devam eden şekli de gösteriyorlar. Ona göre de takılırsınız. O da olabilir. Şimdi evet bakalım. Son sorumuzda ne olmuş böyle burada neler olmuş? Şimdi baktığımız zaman yine X ortamından gönderilen bir su dalgası var. Yani şöyle resmen gönderilmiş. Ondan sonra burada sapıtmalar olmuş. Şimdi ben ilk önce su dalgasının olması gerektiği yeri bir göstereyim. Bir şöyle var. Bir burada efendim şöyle var. Şöyle var. Şimdi açılara bakalım. Açılara bakalım. Ne kadar? Yani şimdi ikisinde de geride kalmış. Yani burası da yavaş. Geride kaldığı için yavaş diyeceğim. Burada da yavaş gidiyor. Ama ne kadar geride kalmış? Şimdi burası 37 ya. Şurası komple 37 oluyor. O zaman burası 30 sa şu aradaki fark arkadaşlar 7 derece olur. Yani senin yavaşlığından dolayı 7 derece geride kalmış. Yani bu önemli. 37, yani burası yavaş ortam dedik. Burası da yavaş ortam dedik. Ama şimdi ne kadar yavaş olduklarını tespit ediyoruz. Komple açı doğrusal olsaydı, yani pozisyonunu korusaydı 37 derece olacaktı. 30 olmuş, 7 derecelik fark var. Şimdi buraya bakalım. 37, 53. Evet, burası 53 oldu. 37 oldu. Şuraya bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Yani şimdi şurası 53 ya. Komple düşünüldüğünde. Kaç oluyor? 16 mı oluyor bu? 16 derece. Evet. 16 derece geride kalmış bu. Şimdi sen ne kadar yavaşsan o kadar geride kalırsın. Şimdi bir kere su derinlikleri Vx'i bir yazalım. İlk önce hızlardan bahsedelim. Sonra bu arkadaş geliyor Vy. Sonra da Vz diye geliyor. Bu hızları da tabi derinliklerle eşleştirdiğimiz için Hx en derin oluyor. Sonra Hy oluyor. Sonra da Hz oluyor. Arkadaşlar sadece kırılma dediğinizde de işte aklıma gelen belli başlı sorular bunlar. Bunlar veya bunlara benzer sorular sınavlarda gelecektir. Tekrar ediyorum. Ne ara sınıfları, okul sınavları ne de LYS, bunları birbirinden ayırmıyorum. Çünkü kesinlikle aynı şeyler geliyor inanılmaz şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.